Evet arkadaşlar, Muhdet amcamızdan yeni bir parça alacağız. Muhdet amcam.
Ay verene geçsin, verene geçsin.
Evet, söyleyebilirsin Muhdet amca.
Kurban olun.
Dur.
Bayramınızı hepinize nasip eylesin.
Evet.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Albıralın toprağının ererim, ölem ölem ererim, anam anam dumanlı dağlar. Anacan sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Canım anam ardın sıra meler meler gelerem, anam anam gelerem, ölem ölem dumanlı dağlar. Anacan bir bardak süt için anam peşince melerim, anam anam melerim, ölem ölem dumanlı dağlar. Seni yıkılasın gurbet, belimi büktün, saçımı ağarttın, o yağsız imansız çeçil peynirine hasret koydun. Ah yine vatan, nenen kurban olsun ay sarı köynek. Garip garip bakırsan, niye öyle garip garip bakırsan? Ne dedim ki niye benden küsüpsen? Ne dedim ki niye benden küsüpsen? Balkonda iki tane çiçeğim var idi, saraldı soldu, kurban olum sarı köyde. Gelip de su sepenim yoktu, gel su sep de yanakların gibi kırmızı kırmızı kızarsın. Ah nenen kurban olsun ay sarı köynek. Azerbaycan'daki o 95 yaşındaki deve eti yiyip, domuz eti yiyip nenen ölüp de yollara rahmet eylesin. Allah'ın selamet üstünüz olsun. Ha, başka var.
Başka parçamız var mı? Başka ne var?
Var, az dur. Ben bu unutkanlık hapından bir kutu ver.
Dur bir dakika.
Bu unutkanlık hapından bir kutu ver. Bir de bunu dizlerime sürem, Ankara'dan geldi.
Şarkıları unutmuyor.
Evet, yeni parçamız ne?
Ha, başlıyorum.
Başka yeni parça mı?
Çobanoğlu'nun sözünü söyleyeceğim.
Hareketli söyler misin biraz?
Tamam. Çobanoğlu dedi ki, Ay Muğdat dedi. Benim köyüm Koç köyüdür, baba yurdu Koç köyüdür, dede yurdu Koç köyüdür, baba yurdu Koç köyüdür, Koç köyüdür. Göy dağın etrafında Muğdatcan, 40 gözeden su akır, sırtımı dayayıp da bir piknik yapamaz oldum, yapamaz oldum, yapamaz oldum. Nenen kurban olsun ay göy dağı, benim köyüm Koç köyüdür, baba yurdu Koç köyüdür, dede yurdu Koç köyüdür, Koç köyüdür.
Bir sırtımı göy dağına yaslayıp da bir piknik yapamaz oldum. Arkadaşlarımdan anacan yiyemez oldum. Senin yıkılasın ay gurbet, belimi büktün saçıma attın. O yaksız imansız çeçil peynirine hasret koydun. Ay gurbet, benim köyüm Koç köyüdür, baba yurdu Koç köyüdür, dede yurdu Koç köyüdür, Koç köyüdür. Allah'ın selamet üstünüzde olsun.
Sağ olasın Murat amcam. Aha.
İlaçlarımı içim aklıma gelir. Bu unutkanlık habı var benim.
Tamam. Evet arkadaşlar. İlaçlarını içtikten sonra Murat amcadan yeni şarkı dinleyeceğiz.
Allah işinizi rast getirsin. Ha, Allah iş daha yine de var da buna giden de aklıma gelir.
Murat amcam, seni internete açacağım.
Can. Tamam.
İnternettekilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah'ın selameti üstünüzde olsun. Allah sizlere yardım eylesin. Türkiye'mize, milletimize, devletimize. Şıgıdım şıgıdım oynamayalım. <laughs> Beni götürerler, emeğimi keserler. Sonra beni tutarlar, dilendirerler. Uy kuru şey. <laughs>
Ya da
Ha, bir şey var onu söyleyeyim, dur. Açık tuttun mu?
Evet. Tuttum.
Kağız bana ısmarladınlar, gele nar gele. Kağız bana ısmarladınlar, gele nar gele. Gümüş kemerince bele dar, gele dar gele yar dar, gele dar gele yar dar, gele dar gele. Benim yerim kalem kaşlı, ince beline kemer <laughs> dar, gele dar gele. Kusura bakma biraz benim boğazım, ha, boğazımda şey var da.
Olsun, önemli değil. Ama gene güzel. Başka var mı menüde?
Başka daha bunun sonu da var da unutmuşum. Bu ilaç içtim mi aklıma gelir.
Tamam, halledeceğiz.
Vallahi.
Senin ilaçların bizde. Sıkıntı yok.
Ha.
Sen başka bir şey istiyor musun? Şarkı söylemek istiyor musun?
Halledeceğiz, yaptıracağız Ünlüler yorulmaz.
Başka ne var idi ya? Ha?
Şarkıcılar yorulmaz.
Ben çok pek fazla şarkı bilmiyorum da.
Konuşma da şu an.